Coştular resmen.
Harika bir gol daha attım. Tabii izletmeyecek.
Durmak bilmiyorlar.
Bunu bu maçın özetini sizlere pozisyonlarını göstereceğim.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Yani bakın internet şu anda düştü benden.
Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Oyuncuya pasa basmama rağmen bastım bak pasa, bak pa-, pasa atmıyor şu anda, bak golü yedirtecek bana. Bak bastım, pasa bastım.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Anlaşıldığı üzere şu anda bak pres yapmayı bıraktı.
Topu beklemeden geri aldılar. Thuram topu uzaklaştırıyor.
Şu an, e, aşağı yukarı yüz elli iki yüz megabit.
Top Muhammed, Muhammed Salah!
Yedirecek bu golü. Yedirecek. Yedirecek bu golü.
Muhammed Salah!
Belliydi bu golü yedireceği. Bu golü yedireceği belliydi.
Olağanüstü, harika, süper, nefis, müthiş Salah! Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması inanılmaz.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi.
Hı.
Bu oyun planı
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki tarafında kontrolü ele geçiremediği, ciddi anlamda çekişmeli bir karşılaşma.
Size önemli anları göstereyim buradayken.
Fark yalnızca bir.
Şuraya hemen geçelim.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
dolu dolu bir ilk yarı izledik.
Golü göstereyim.
Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
İlk gol bu değerli dostlarım.
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci golü göstereceğim size.
Devreyi tamamlıyoruz. iki bir.
Böyle bir goldü. Şimdi ikinci yarıya başlayalım, bakalım neler olacak. Bu arada adam hala ayar yapıyor. Böyle bir kadrosu var, uzun top. Mütevazi bir kadro. Yedekler bu şekilde. Oyunda internet ağır. Pas atıyorsun, bir buçuk saniyede atıyor en aşağı. Birinci klasmana çıkabilmek için çaba sarf ediyorum. Az önce yenildim. İyi oynadığım bir maçta yenildim hem de.
Yeniden bir aradayız.
Eksi yedim bundan dolayı.
Baggio,
Yeniyorum. on sekiz puan artı veriyor.
Lampard, can sıkıcı bir durum.
Yeniliyorum. otuz puan eksi veriyor. Yani niye böyle oluyor anlamıyorum.
Dönüşünü çok güzel oynadılar.
yüzde seksen top oynamasıyla bitiriyorum maçı.
Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Berabere kalıyoruz.
Uzaklaştırmayı başardı.
Eksi ben yiyorum. Eksiği ben yiyorum. Hani anlamış değilim. Bir gol daha geliyor.
İlginç bir top geldi. Baggio Baggio!
Evet.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Gol sevinci yapayım bari, moralini bozayım biraz.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Şu an tekrardan iki handikap.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Bir şekilde golü attırmamam lazım. Uzaklaştırayım şuradan.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Osimhen'de güç kalmamış.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Adamın interneti iki diş oluyor, beş diş oluyor. Bir dengesizlik var.
Güzel bir pas geldi.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
Şöyle birazcık daha idare edebilecek bir formasyonda olursa hadi.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Osimhen'de güç kalmadı değerli dostlarım.
Hedefini bulamadı.
Şu an ikimiz için de internet kötü.
Camavinga. Şimdi Muhammed Salah. Seri paslaşmalar.
Pres yapıyorum. Aldım. Tek top.
Victor Osimhen'de şimdi top.
Yok. Topu taça çıkartmamız lazım.
Ve topu kaptırdı.
Üç defa pasa bastım. En sonunda işledi. Alırım bu topu.
Güzel pas diyemiyorum.
Gitmeyeceğim kaleye. Buradan vuracağım.
Rakibi açıyor. Bir anlığına zaman dondu.
Sağa vurdum ama atmadı.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Şu an ikimiz için de internet şartları kötü.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Değerli dostlarım. Gerçekten rakipte de bende de sıkıntı var.
Ve pasa müdahale geldi.
Tek topla gideyim.
Şimdi top Figo'da. Şansını deneyecek.
Evet. Gerideki direğe çarptı.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Dembele'yi alayım. Ben çok fazla verim alamıyorum Dembele'den. Onu size söyleyebilirim. Nedved'i sola alalım. Hadi Rivaldo'yu alayım ya. Geriye de Sergio Busquets ama bireysel talimatlardan derin çizgi veriyorum. Çünkü takviyen defans yapmasını istiyorum. Bakalım bakalım ne olacak.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor. Eden Hazard kanada doğru yolluyor.
Şu anda bir kaysak şöyle sırtımıza çarpar mı top?
Güzel paslar.
Şu an internet kötü.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Çok kötü. İnternet şu anda çok kötü.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Nedved. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Aldım. Şöyle.
Pas yerini bulamadı.
O da aldı. Saçma sapan bir düzende ilerliyoruz şu anda. O alıyor, ben alıyorum.
Eden Hazard topu alıyor.
O alıyor, ben alıyorum. Faul yok, temiz.
Adeta bir pozisyon.
Burada.
Nedved.
Evet lan, nereye döndün lan?
Rivaldo.
Hadi.
Rivaldo topla buluştu.
Evet arkadaşlar, şu an internetin ne kadar iyi çektiğini görebiliyorsunuz.
Vinicius Junior. Can sıkıcı bir durum. Son beş dakikaya girdik.
Şu anda şu anda
Pas isabetsiz. Rivaldo. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
aldı, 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 aldı. Bir faule maruz kaldık. Evet, çok güzel bir gol.
Adriano!
Bunu sizlere burada şu anda gösteriyorum.
Top ağlarda.
Harika bir gol atıldı. Eğer şu pozisyonları her zaman bulabilsem bu tür oyuncuların bu golü atmaya müsait bir
Farkı iyice açıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
oyun stili var. Evet, rakip oyundan çıktı mı? Çıkmadı.
Galatasaray farkı üçe çıkardı.
Bir gol daha bulabilir miyim? Bir gol daha, bir gol daha.
Net ve isabetli paslar.
Çok değil. Bir gol daha. Evet, maç şu an bitti.
Maç sona eriyor.
dört bir aldık bu maçı. Kim oyuncu ona bakalım.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı.
A grafiğine bakalım. Böyle bir A grafiği.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Deplasmanda korkudan dona kalan takımlara benzemeyen bir takım izledik.
İkinci klasman oyuncusuymuş. Kendisinin eline sağlık.
Organize ve kararlı bir oyun oynadılar.
Geçmiş olsun diyoruz.
Bu seviyeyi koruyabilirler.
<laughs> Ben yeniliyorum. otuz puan eksi alıyorum. Galibiyeti eze eze alıyorum. on sekiz puan artı alıyorum. Son on iki puan. Eğer alabilirsem birinci klasmana çıkacağım. Herkese hayırlı geceler.